Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. Haziran ayı tarot açılımınızı yapıyorum Başak Burcu. Horoskop açılımı yapıyorum. on iki ev açılımı yapıyorum arkadaşlar. on iki soru soracağım. Haberiniz olsun. Kanalıma yeni gelen kişiler kanalıma abone olmadan videoları beğenip ve yorum atmayı unutmayın. Arkadaşlar zil sesini açarsanız da attığım videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Evet, bir bakalım bakalım. Başak Burcu. Evet arkadaşlar, bakalım yaşanan yaşam koşullarınız, sorguladığınız benliğiniz ne olacakmış Haziran ayında? Kılıçların üçlüsü çıktı. Oo, bu ağır geldi biraz. Biraz Haziran ayında kırılabilirsiniz. Kalbiniz kırılabilir, incinebilirsiniz. Ee, ondan sonra bir hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Ee, burada ama bunu toparlayacaksınız. Bu parayla olabilir özellikle. Beklediğiniz bir yerden e, para gelmeyebilir zamanında. Biri söz verip sözünü tutmaz. Bu sizi çok üzebilir gibi e, bu durum olabilir. Özellikle e, burada diyor ki ne olursa olsun e, bolluk, bereket, hareketli ve verimli bir dönem. Eline attığın her şey kazanca dönüşecek. Sabırlı ol diyor. E, çok üzülme bu konuya diyor. Bu durum iyileşecek diyor. Daha da iyi olacak diyor. E, özellikle parasal konularında belki e, zorlanabilirsin.
Evet, diğer taraftan baktığımda parasal konuda burada çö-, bu, e, sorduğumda kılıçların kralı, yani burada bir erkekten gelecek bir yardım, bir destek olabilir. Bakın hatta bir mesaj atabilir. E, e, işte efendim para gönderdim diye veya işte e, para işini hallettim diye gibisinden. Gözüküyor burada. Bu kişinin biraz daha e, senin de parasal konularda daha böyle e, mantığını, e, mantık mantığını, e, zekanı kullanabileceğini, e, iletişime geçeceğini ve bu kurduğun iletişimle de, ki beyan iletişimdir bir yandan arkadaşlar, e, ifade etmektir, e, kendini ifade etmektir. Kendini belki karşıdaki kişiye çok güzel bir şekilde iletişime geçip ifade edebileceksin ve böyle ifade ettikçe de yaşadığın parasal konuları da sorunlarını çözebileceksin diyor burada. Yani burada iletişim. Evet, bakalım arkadaşlar. Kardeşler ve aile hayatıyla ilgili Tılsım Kraliçesi çok güzeldir arkadaşlar. Kardeşler ve aile hayatıyla ilgili Tılsım Kralı burada daha böyle parası, parasını güzel yönetmesini bilen, parasının nasıl kullanacağını bilen, faydalı işler yapan, belki de bakın burada iyileşmek, birbirinizle belki de yardımlaşmak, iyileşmek, birbirinizi şifalandırmak bu dönemde olabilir. Tılsım Kraliçesi birbirinize olduğun, duyduğunuz güven çok daha ön önem kazanabilir özellikle. E, Ve burada ağaç kartıyla daha böyle sağlam, köklerinizin daha sağlamlaşacağını, sağlıklı ilişki, ilişki ve sağlıklı birbirinize daha sağlıklı, güven verici yaklaşımlar olacağını, kuvvetli aile bağlarınızın daha kuvvetleneceğini, çoğalacağını, büyüyeceğini ve burada birbirinize gerçekten tılsımlar güveni, sağlamlığı, birbirini önemsemeyi, düşünmeyi söyler arkadaşlar. Bu iyi. Yani bu konuda aile bağlarınızın kuvvetleneceği bir sürece gireceğinizi gösteriyor. Evet, miras, miras konularında bakalım bir yerden gelen bir şey var mı? Ee, burada kupa yedilisi aslında bir yerden gelen bir şey yok. Bir yerden giden bir şey mi var artık? Ee, veya bakın gelmeyi de söyler, gitmeyi de söyler. Çünkü burada yolculuğu da söyler. Yolculuktan geleni de söyler, gideni de söyler. Burada bu miras konusunda sorduğumuzda acaba senden bir şeyler gidiyor mu? Ee, yoksa senden bir şeyler sana doğru geliyor mu? Kupa yedilisi gitmeyi söyler. Ee, yani bulunduğun ortamı terk etmeyi söyler. Gidişi söyler.
E, pardon pardon kupa yedilisi, çok özür dilerim. Kupa yedilisi burada hayallerimizdir. E, e, burada özellikle miras konusunda sorduğumda belki de hayal ettiğin bir şeye gideceksin. Hayal ettiğin bir şey sana gelecek. Çok özür dileyerek tekrarlıyorum. Burada kupa yedilisi özellikle hayallerimiz, gerçeklerimiz deriz ya, hayal kurduğun şeylere gidecek, gidiş, e, gideceksin. Ne istiyorsan, neyi hayal ediyorsan ona doğru gideceksin. Yelken açacaksın. E, hayalde kalmayacak. Eylem, yani eyleme dökeceksin. Gidişat. Bir yerden taşınabilirsin. Bir yere e, ondan sonra bir yer değişikliğine uğur git, e, yer değişikliğine gidebilirsin. Taşınmak isteyebilirsin. Hayal hayal ettiğin bir yere gidebilirsin ki bu da onu söyler. Hayal ettiğin bir yere gideceksin diyor. Ki bu da özellikle miras ve mülkiyetle ilgili. Yani burada e, gelecek belki bir para veya ya ondan sonra belki de senin taşınmana vesile olacak söyleyebilirim. Gitmene e, yani kurduğun hayali gerçekleştirmene vesile olacak. Bir yere gideceksin. Kurduğun hayale doğru. Yani istediğin şey sana gelecek. Kurduğun hayalin sana gelecek. Bir şeyi istersin ya. Bu dönemde ona kavuşmak gibi bir şey. Bir yerden bekle, bir para beklersin, bir miras kalır, bir şey olur. Yani hiç ummadığın illa miras olması lazım değil. Bir para akışı olur. Yani hayal ettiğin şey sana geliyor dedi. Evet. Ee, çocuklarla e, konuların güneş çıktı. Çok büyük bir aydınlanma, çok büyük bir güneş gibi sarışın bir bayan, güneş gibi aydınlatacak diyor. Ee, çok güzel çıktı. Burada diyor ki belki hayatınızda bir karmaşa vardı, mücadele vardı, bir şeylere direnç gösteriyordunuz. E, aranızda belki bir sürtüşme, bir huzursuzluk vardı. Ee, özellikle burada çocuklarınızı sorduğum için. Belki bu durum güneş çıktığı için, güneş bundan en üstündür. Bu durum, bu durumu iyileştirecek, şifalandıracak, aydınlatacak ee, ve bütün böyle daha pozitif düşünceler, daha pozitif enerji saracak diyor. Evet. Veya da böyle, böyle buna karşı bir direnç gösterdiyse. Sağlık konularındaki diyor burada asa ikilisi dengeyi bul diyor. Bir dengeyi bul, ikilemde kalma, kararsızlıkta kalma diyor. Dengeyi bul, karşındaki insanla uyumu dengeyi bul.
Fazlasıyla ikilemde kalma, yoruluyorsun diyor. Hayata biraz mola ver diyor. Molaya, dinlenmeye ihtiyacın olacak Haziran ayında. Bir kendine yorgunluk, bir çay yap özellikle. Kendine bir köşe ayarla. Çok fazla ikilemde kalıyorsun. Karar vermekte zorlanıyorsun ve yoruluyorsun. Bu da sağlığını et, sağlığını etkiliyor kötü yönde. Biraz hayatı boş ver, mola ver, kendine zaman ayır. Kendini düşün biraz diyor. Akışa bırak diyor. Sağlığından olmaktan iyidir. Evet, bakalım. Eşdeğer gördüğün kişi kupa üçlüsü. Eşdeğer gördüğün kişi aslında burada e, yakın gördüğün, hoşça zaman geçirdiğin, birlikte e, zaman geçirdiğin, birbirinizi önemsediğiniz, aranızdaki o dengeyi ya kurabildiğin ya kuramadığın ama buradaki durum kurabildiğin kişi diyor. Yani onunla birlikte zaman nasıl geçtiğini bilmediğin gibi çok güzel birikimler, birliği, yani kutla, en güzel günlerinizde, en güzel zamanlarınızda bir arada olmak, kutlamak, ondan sonra ve aranızdaki o dengeyi iyi kurduğun kişi diyor. Yani bu bir çocuğun olur, bu bir arkadaşın olur, bu bir eşin olur veya kendin olur. Evet, atalarınla ilgili buradaki konular diyor ki, e, belki ailede büyük gördüğün bir insan, yaşça olgun bir insan, daha böyle dini işlere çok önem veren bir insan, e, belki dini kurumlarda çalışan bir insan olabilir özellikle. İnançlı bir insan diyelim veya da kısacası. Biraz daha e, geleneksel bakış açısı çok fazla olan bir insan. Ama bir onunla belki e, bu süreçte özellikle uzakta bir mesafe olan bir insan veya uzakta o kişi veya sana uzak, sen ona uzak olabilirsin. Uçak uzak mesafeleri de gösterir veya birlikte seyahat yapmayı da gösterir ama e, böyle bir insan e, atalarınla ilgili veya eşdeğer veya, veya eşdeğer neydi? Atalarınla ilgili gördüğün kişi. Bir uzakta bir insandan bahsediyorsun. Ondan sonra efendim yaşça olgun bir insandan bahsediyorsun. Ee, çok böyle hmm, inançlı bir insandan bahsediyorsun. Ee, bir o kadar da uzakta bir mesafede olan bir insandan ya da o kişiye doğru gitme isteği, ona ulaşma isteği de olabilir uçak. Gitme isteği, ona ulaşma isteği olabilir.
Ondan feyiz alma gibi, onun gibi olma isteği de olabilir söylüyor. Haziran ayında. Yolculuk, öğrenme bakalım ne gibi. Evet, burada Kupa Kraliçesi dedi ki, e, sezgilerine kulak as dedi burada. Aslında sen sevgiye çok değer veriyorsun. Sen Kupa Kraliçesisin. Duygu kraliçesisin. E, duygularınla hareket eden bir insansın dedi burada. Evet, ilişki önemli olabilir. İlişkilerdeki duygular önemli olabilir. Her konuda ama bir üzüntü var. Ya burada belki de bu e, istediğin o sevgiyi görememe gibi mi? Yani yolculuk yapıyorsun, e, yani mutlu olmak istiyorsun. Bir şeylere başlamak, öğrenmek istiyorsun, mutlu olmak istiyorsun. Sen bir kraliçesin, kupa kraliçesisin. Hem sezgilerin çok ön planda, hem daha sevgi, şefkat e, duymak isteyip veren, karşıdaki kişiye sevgisini, şefkatini sunan, görmek de isteyen ama üzüntüm var dedi burada. Sıkıntılar içinde boğuluyorsun. Ruhun daralıyor, dert ve keder de hissediyorsun. Yani burada bir sevgiyle ilgili, yani yap, yani ne yapsan, yani isteyerek gidiyorsun ama mutlu olamıyorsun. İsteyerek başlıyorsun ama sonunu getiremiyorsun. Yine hüsran, yine bir üzüntü. Yani burada bir şeyleri, yani burada duygularına, duygularını e, iyileştirmen lazım. Yani burada duygularınla hareket ediyorsun ama sonu olmuyor. Belki burada duygularınla, belki ailene gidiyorsun, arkadaşlarına gidiyorsun, hayal kurduğun şeyleri yapmak istiyorsun, iletişime geçmek istiyorsun, ruhuna iyi gelecek şeyler yapmak istiyorsun. Yolculuk mu yapmak istiyorsun, yapıyorsun ama yine mutsuz oluyorsun. Ama burada bir şeyi seni mutsuz hissediyor. Seni asıl hissetti, mutlu hissettirecek şey bulman lazım. Asıl e, mutlu neyle mutlu olman olacaksan onu bulman lazım diyor. Ee, evet, e, gidiyorsun, belki geziyorsun, belki ne bileyim işte dedim ya, e, sorduğum soruda özellikle e, buradaki durumu sormuştum sana. Yolculuklar, öğrenme. Yani kalkışıyorsun bir şeyler ama sonu e, severek de yapsan sonu mutsuzluğa dönüyor senin için. Yani mutsuzluğa dönüyor. Yani duygularını iyileştirmen lazım gibi orada. Yani duygu kartı, yani sen karşındaki kişiye sevgi veriyorsun, aynı sevgiyi mi alamıyorsun? Yani gidiyorsun oraya gidiyorsun ama orada istediğini mi bulamıyorsun? Ona bir bakman lazım.
E, otorite ve kariyer konusunda baktığımda tılsım üçlüsü otorite ve kariyer konusunda aslında iyi dedi. Burada çünkü çok başarılısın dedi. İşinde çok başarılısın dedi. Ee, belki bir ekip çalışması, birlikte çalışmak yine çok başarılısın dedi. Ee, yani yaptığın işte çok başarılısın aslında dedi. Burada dostlarınla, arkadaşlarınla olsun, yani işte ne olursa olsun otorite konusunda yeri gelip seni bir dost gibi görüyorlar, yeri gelip seni böyle e, omuzuna yaslanabiliyorlar, yeri gelip sen onlara çok ihtiyaç duyuyorsun. Her ne konuduysa burada yani işinde çalışıyorsun ama belki iş bittikten sonra da burada onların dertleriyle de sorunlarıyla da ilgilenebiliyorsun. Aslında buradaki durum gayet iyi. Yerinde ve kıvamında yapılan şey dedi. Hem karşıdakine hem sana mutluluk getirir. Sen de bunu iyi beceriyorsun bu konuda dedi. Aslında otorite ve kariyer konusunda başarılısın dedi. Evet, bakalım arkadaşlar ve umutlar konusunda e, tılsım altılısı ve makbuşka çıktı. Arkadaşlar tılsım altılısı bize şunu söyler ki arkadaşlarına çok yardım edebilen bir insansın dedi tılsım altılısı. E, ya da sana çok yardım ediliyor arkadaşların tarafından ya da sen sevdiğin yani değer verdiğin arkadaşlarına çok yardım ediyorsun yani. Yani yardım ediyorsun yani hani veriyorsun yani vericisin. Tılsım altılısı yani yardım veri, yardım alır, eğer ihtiyacın varsa alıyorsun, ihtiyacı olanlara da veriyorsun. Yani burada arkadaşlarına, dostlarına yardım e, alıyorsun da veriyorsun da yani. Eğer senin vermen gerekiyorsa sen veriyorsan, senin yardıma ihtiyacın varsa onlar da sana bir şekilde yardımcı oluyorlar. Belki maddi, belki manevi. Burada makbuş çıkması aslında birbirinizi büyütüyorsunuz dedi. Birbirinizi büyütmeye yer, hani büyütebiliyorsunuz. Ee, yani olgunlaştırıyorsunuz. Küçükten büyüğe doğru evriliyorsunuz. Yani bir şeyler öğretiyorsunuz arkadaşlarınız birbirinize. Önemli olan da bu zaten. Ama iyi yönde. Ee, bir şeyler öğretiyorsunuz dedi birbirinize. Geçmişten getirdikleriniz, atalarından kalan bedellerin ödenmesi. Yani burada hepinizin yani bir geçmişi var. Ee, geçmişten bir hepinizin getirdiği bir karmalarınız var. Hepinizin birbirinize benzer bir yanlarınız var aslında. Benzer bir geçmişte birliktelikleriniz var. Benzer kişilerle bir arada birbirinizi çekiyor olabilirsiniz.
Dedi bu süreçte e, bir bakın yani hani dersiniz yani aa bak ben de bunu yaşamıştım. Aa onun anlattığını aslında ben de yaşamıştım gibi. Ve burada gerçekten e, birbirinize e, birçok şeyde katıyorsunuz dedi. Birbirinizi büyütüyorsunuz. Güzel çıktınız. Birbirinizi büyüme, büyütmeye, ondan sonra olgunlaştırmaya, birbirinize işte hani bu yolda e, bir faydanız dokunmaya belki bir araya gelmişsiniz gözüküyor arkadaşlar. Bakalım endişeleriniz ve sıkıntılarınız neymiş? Korktuğunuz endişe ve sıkıntılarınız. Asa onlusu endişe ve sıkıntılarının yani yüklerin, işte sorumluluklarım çok fazla. Ee, belki hayır diyemiyorsun. Her şeye evet diyorsun. Çok fazla sorumluluk alıyorsun. Daha sonra bu sorumlulukların altından kalkamıyorsun veya zorlanıyorsun. Ee, işte ben bu kadar sorumluluğun altından kalkabilir miyim, yapabilir miyim? Belki de endişe ve korku duyduğun tarafların bunlar. Veya hayır diyememen, e, bütün yükü alman. Burada diyor ki evet bunlar var ama diyor meditasyon. Burada diyor özellikle biraz diyor kendini düşün. İç sesine kulak ver. Sakinleş, durul. Sessizce kendini ara diyor. Çok fazlasıyla şey düşünüyorsun olabilir. Çok fazla kişiyi düşünüyorsun. Çok fazla birden birçok şeyi, birçok kişinin sorumluluğunu yükleniyorsun. Artık bırak diyor bunu sana diyor. Endişe ve korkular. Bırak artık. Hani ben bunu bırakırsam veya acaba ne yaparım diye. Bırak kendini düşün biraz, kendini önemse. Olduğu kadar, yapabildiğin kadar veya yetebildiğin kadar veya herkesin sorumluluğunu vermeye çalış. Bunu verirsem ne olur diye. Hiçbir şey olmaz. Sana bir şey olursa onlar ne yapacak? O zaman düşün. Mecbur kalacaklar yapmaya. Herkesin sorumluluğunu vermeye çalış diyor. Her şeye yetemesin. Her şey senin istediğin şekilde yürümez diyor. Onlar da yapabildiği kadar yapsın. Onları da yapabildiği kadar e, yapa yapa öğrensinler. Düşe kalka öğreniliyor hayat zaten. Yani e, hayat öyle kolay değil tabii. Onlar da yanlışlarını yapa yapa öğrensinler. Sen de bu yola gelip yola evrilirken bir şeyleri yapa yapa öğrenmedin mi düşe kalk. Onlar da bunu yaşasın, tatsın. Biraz kendini önemse bugünlerde dedi. Özellikle. Yani endişe ve sıkıntılı süreçler. Kendini önemsemen lazım. Yoksa sağlık sorunların ortaya çıkabilir dedi. Sağlık sorunlarıyla uğraşmak zorunda kalırsın dedi senin için. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.